بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد.
Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani'nin talimatı doğrultusunda geciken projeleri denetlemek ve vatandaşların taleplerini takip etmek amacıyla Başbakanlık Ofisi Müdür Yardımcısı Doktor Ali Ellami ve Kerkük Valisi Rakan Sait El Cuburi, Kerkük'te Başbakanlığa bağlı Proje Denetleme Ofisi'nin eski valilik binasında açılışını yaptı. Açılışta çok sayıda devlet kurumlarının müdürleri hazır bulundu. Vali Rakan Sait El Cuburi, Kerkük'te Başbakanlık Ofisi açılmasının yerel yönetme ve vatandaşlara destek sağlamayı amaçladığını doğruladı. Hizmet projelerini incelemek için Başbakanlık Ofis Müdürü Yardımcısı Lami, Vali Cuburi eşliğinde Kerkük'ün planları arasında ilk etabı tamamlanan Örnek Kalp Cerrahi Merkezi projesini ziyaret etti. Vali Cuburi, valilikteki projelerin takip edilmesi amacıyla Başbakanlık Ofisi'nin açılmasından memnuniyet duyduğunu dile getirdi.
اولا احنا شكرا لمكتب رئيس الوزراء.
Başbakan Ofisi'ne teşekkür ediyoruz. Başbakan Ofis Müdür Yardımcısının ziyareti çok önemli. Kerkük'teki projeler ve karşılaşılan engellerin Başbakan Ofisi'ne ulaştırılması önemli. Başbakan Ofisi Kerkük ile direkt iletişimde. Bugün aynı zamanda Başbakanın proje denetleme ofisini de açtık.
Başbakanlık Ofisi Müdür Yardımcısı Doktor Ali Ellami, ofis açılışının Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani'nin talimatı doğrultusunda gerçekleştiğini doğruladı.
بتوجيه مباشر من دولة الرئيس.
Başbakanın talimatı üzerine Kerkük'teki projeleri denetleme ofisini açtık. Bizim için bu bina Kerkük Valiliği tarafından tahsis edildi. Şehirdeki kalp hastalıkları merkezini de ziyaret ettik. Proje %99 oranla bitmiş. Sadece cihazlarla donatılması gerekiyor. Merkezin hizmete geçmesi için ve acilen cihazlarla donatılması ile ilgili bakanlıkla irtibata geçeceğiz.